Herkese selam. Teknosa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cevat.
Ben Sibel.
Sibel, bugün seninle birlikte Philips'in dik şarjlı süpürgesini inceleyeceğiz.
Highlander Aqua Total Clean modelini inceleyeceğiz.
Cihazımızın motoru diyebileceğimiz bir ana gövdesi mevcut ve farklı işlevlere sahip farklı başlıkları var. İstersen ana gövdeyi anlatmaktan başlayalım.
Ana gövde dediğim zaman aslında gerçekten bu çok detaylı Cevat. Şarjlı süpürgelerde hep şeye bakar ya insanlar, ağırlığına. Hani ne kadar ağır.
Evet, çünkü yormaması lazım, pratik olması için.
Kesinlikle bence de hani zaten burada amaç hani pratiklik ya, çok yormaması için işte hemen alayım götüreyim bir yeri süpüreyim. Ağırlığı bence çok önemli.
Alıp götüreyim deyince benim aklıma şey geldi. Mesela aldım bunu götürdüm, hemen pratik olarak aşağıya indim, aracımı temizleyebildim. Çok, çok pratik oluyor.
Evet evet. Pratik oluyor. İşte burada da ağırlığı çok önemli oluyor. 3.4 kilo bir ağırlığı var cihazımızın.
Tamamıyla yoksa sadece ana gövde mi?
Tabii tamamıyla birlikte.
Yani bir ekipmanlarını taktığımızda 3.4 kiloya ulaşmış oluyor.
Aynen öyle. Bence gayet de hafif. Hani çok da ağır değil.
Evet.
Her kullanıma uygun. Onun dışında Cyclone 10 sistemini kullanıyor cihazımız. Şu işe yarıyor.
Ki
Şimdi tozu buradan hızlıca alıp içeride öğütüp anında toz haline, pamuk haline getirebiliyor. Bu da hem emiş gücünü etkiliyor. Aynı zamanda da hız olarak da işte daha hızlı süpürmüş oluyor.
daha hızlı çünkü oradaki teknoloji bir an önce dönüyor, havayı tekrardan emiş gücünü sağlamış oluyor.
Toz haline getiriyor ve sıkıştırmıyor.
Bir de cihazımızın 3 modu mevcut. Normal, hızlı ve turbo mod. Normal modda 80 dakikaya kadar kullanım sağlıyor. Bu da 125 metrekareye kadar bir alanı kolaylıkla temizlemenize yeterli olacaktır.
Sert zemini 1 ve 2. kademede süpürebiliriz.
Tabii çünkü turboda çalışınca şarjı daha da düşmüş olacak.
Turboyu hem şarjdan hem de daha çok turboyu halılarda, hani böyle çok,
Temizlenmesi zor olan bölümlerde kullanacağız. Çünkü turbo modda emiş gücü daha çok performanslı çalışıyor.
aynen öyle. Böyle halı, koltuk, yatak oralarda bir de turbo başlığı dediğimiz başlıklar var ya, onlarla birlikte kullanabiliriz.
Evet. Hazır değinmişken direkt geçelim istersen.
Olur.
Turbo başlığımız şu. Turbo mini turbo başlığımız diye geçiyor. Koltuk, yatak gibi yerlerde kullanabileceğimiz mini turbo başlığımız mevcut.
İşte özellikle bir de evcil hayvan besleyenler, hayvanseverler için, işte saçı dökülenler <laughs> benim gibi.
Evet, onların çünkü tüyleri daha çok yapışıyor diye biliyorum halıya veya döküldükleri yerlere.
Koltuğa genelde çok yapışıyor. Tam da orada aslında şu turbo modunda kullanabiliriz. Bu da turbo başlığı. Şurasını bir göstereyim aynen.
İstersen.
Bak buraya mesela saçlar falan dolandığında deneyimlediğimizde de göreceğiz zaten.
Gayet sert bir fırça şu şekilde. Bu da tüyleri daha kolay çekebilecek.
Saçları falan aynen çok rahat. Yani temizliği de rahat. İşte çıkardın, hemen temizledin, tekrar geriye taktın.
Geri yerine koydum. Bu arada cihazımızı ön plana çıkaran bir de LED ışıklı başlığı mevcut. Bu başlıktan bahsetmek istiyorum biraz. Zikzak yapıya sahip, emiş gücünü daha çok arttırıyor. Kullanım yerlerine baktığımız zaman genelde
Halılarda, yani zeminde de yine kullanabiliriz. Sert zeminde de kullanılabilir tabii ki ama bu süpürgede farklı, aslında sert zemin için daha iyi bir başlığı olduğu için bunu genelde halılarda kullanabiliriz.
halıda performansı daha fazla oluyor.
Işıklı olması çok güzel değil mi Cevat?
Evet.
Koltuk altına soktun veya işte dolabın arkasına soktun, orayı süpüreceksin. Orada hani o görmediğin küçük tozları bile sana gösterip onları da temizlemeni sağlıyor.
Evet, bu bazen sizin için de üzücü olabilir. Gözden kaçacak tozlarınızı ne kadar kirliymiş diye görmeyin.
Bu da dönebiliyor değil mi? Ama bu 180 derece bu.
Evet, bu da 180 derece dönüyor.
180 derece dönebiliyor. Özellikle hani yaşlılar için, yaşlılar çok eğilip kalkamıyor ya, onlar için falan da 180 derece dönebilen başlık hani çok da kesinlikle.
Daha kolay temizleme sağlıyor bize.
Bunda da yine turbo başlık diye geçiyor aynı zamanda. Bunun temizliği de çok kolay. Bunu işte halılarda kullanacağız ya.
Şurası çıkarılabiliyor yine, temizlenebiliyor.
İşte halılara tabii kıl tüy tabii çok çok daha çabuk yapışıyor.
Şöyle takılıyor, şu şekilde çıkartılabiliyor. Şöyle.
Oradan da bak üzerinde kıllar da var. Kılı tüyü çok rahat temizleyip tekrar kullanım sağlayabiliriz. Bu arada gerçekten de baksana çok iyi temizlemiyor mu sence de halıları falan?
Evet, iki tane farklı tip fırça mevcut gördüğüm kadarıyla. Biri sert, biri de yumuşak.
Evet.
Bu da temizlikte tabii ki daha detaylı ve güzel temizleyebileceğine inanıyorum.
Ben de istersen diğer başlıktan bahsedeyim sana. Ne dedik? Aqua Clean.
En gözde başlıklarımızdan biri.
Yani <laughs> en gözde başlıklardan birisi. Bu ıslak kuru başlık.
Şunu şöyle çıkarmak istiyorum göstermek için.
Aynen. Şöyle gösterelim. Şimdi bu cihaz aynı zamanda bu başlık hem süpürüyor hem siliyor. İkisi bir arada.
Evet, en güzel özelliklerinden biri çift kanal emiş gücüne sahip. Yani her zaman silme ve süpürme işlemini yaparken her zaman önce süpürüyorsunuz.
Evet, hem burada hem burada. Önce süpürüyor.
Aynen.
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Zamandan da tasarruf. Normal şartlarda işte önce süpürürüz, daha sonra sileriz ya.
Hı hı.
Bunda ikisini bir arada yapabildiği için tasarruf ediyoruz.
Hem de zamandan da tasarruf ediyoruz. Evet. Bir de şöyle farklı bir bezimiz var. Antibakteriyel mikrofiber bir bez. Temizlikten sonra yıkayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik bence.
İçinden de iki tane çıkıyor zaten. Yıka, tak, tekrar kullan, yıka.
Hı hı.
İşte her kullanımdan sonra muhakkak yıkanmasını tavsiye ediyorum ben. Şöyle göstereyim ben Cevat. Şimdi burası böyle çıkıyor. Ne dedik? İki taraftan süpürebiliyor dedik.
Su haznesi değil mi?
Buraya geçtiğimiz zaman şuradan suyunu dolduruyoruz. Burayı açtık, suyunu doldurduk. Şu çok güzel.
Bir farklı özelliği vardı.
Sen söyle.
Evet, deterjan konulabiliyor.
Evet, veya koku.
Aynen öyle. Çünkü diğer süpürgelerde, örnek veriyorum robot süpürgelerde falan bu özellik yok.
Koyamıyoruz maalesef.
Buna koyabiliyorsunuz ve şöyle de güzel bir şey var. Diyelim ki haznemize suyu koyduk. Kendisi otomatikmen şurada benzersiz, şöyle çok pardon, benzersiz su dağıtımı özelliğine sahip olan küçük noktalarla küçük küçük suyumuzu damlatmaya veya deterjanımızı damlatmaya başlıyor.
Evet, işin bittikten sonra suyunu dökmen gerekiyor. Çünkü olduğu yere sızdırabilir.
Evet, içerisinde su bırakmıyoruz o zaman.
Onu da söylemekte fayda var. Şöyle takalım tekrar.
Ve zikzak yapı burada da var. Yine emiş gücünü arttırmış oluyor.
Aynen öyle. Hem oradan hem oradan süpürüyor.
Şöyle takalım istersen. Şöyle takılmış halini bir son kez yine göstermek istiyorum.
Bu başlık ne dedik? 180 derece dedik. Bu başlıkta dönebiliyor.
360 derece ve temizlik yaparken de her yere kolaylıkla girmesini sağlamış oluyor.
Girebiliyor. Yani şöyle bile göstersek, silerken de gösteririz. O kadar güzel ki. Hani çok rahat bir şekilde sağa sola dönebiliyor. Küçük turbo dedik, büyük turbo dedik, aqua başlık dedik.
Bir de bu başlıklara takılabilen aparatlarımız var. Kolaylıkla kullanabileceğimiz şöyle uzatma aparatı ve esnek yapıya sahip olduğu için köşelere falan girebiliyor.
Bu bayağı işe yarar herhalde ya.
Köşelerdeki böyle ulaşamadığımız, evet oralarda böyle örümcek ağları falan varsa onları kolaylıkla temizleyebiliyoruz.
Buzdolabı araları. <laughs> Çok rahat. Arabada da çok işe yarar bu aslında bak.
Arabada da koltuk aralarında falan.
Tak, hani bunu bir deneyelim istersen, hem gösterelim.
Tabii tabii.
Şuna şöyle taktık. Şimdi bunu indirdik aşağıya. Arabayı süpüreceğiz. O arabada işte o aralar falan var ya.
Evet, hiç elimizin bile düzgün giremediği yerlerde.
Aynen. Oraları hatta şöyle açalım. Kalktın, çok rahat temizledin ve uzayabiliyor. Uzayabilmesi de çok çok iyi. Hani bu buradayken sen oraya da uzan, orayı da süpür.
Bir de şu aparatımız mevcut. Bu da kenar köşe.
Kenar köşe mobilya başlığı diyebiliriz buna. Bu normalde şöyle de kullanabiliyoruz. Şurası da gayet hani çizmez mobilyayı falan ama bence daha rahat olur.
Diğer türlü fırçalı olarak kullandığımızda da çizmemesini sağlıyor en azından yüzeyleri.
Kesinlikle çizmiyor. Mobilya kenarlarını çok rahat temizleyebiliriz hiç çizmeden. Bu şekilde de kullanabiliriz. Yine araba örneği de verebiliriz. Arabada da kullanabiliriz ve ev ortamında da çok rahat mobilya kenarlarını.
Evet.
Hem şimdi şundan kurtulduktan sonra bu bence biraz daha hafif oluyor.
Hafif oluyor ve daha pratik, kolay dönebilen bir yapıya sahip olmuş oluyor.
Daha pratik. Her yere süpürürsün.
Şu aparatımızı da bir gösterelim istersen. Şöyle hem fırçalı, aynen öyle, hem de normal bir şekilde bunu da hani şunun uzun hali gibi olmuş oluyor aslında.
Bu da normal gövdesi. Bunu hem normal başlıklarımıza takıyoruz.
Takılabiliyor, evet.
Yine bunda da uzun olduğu için çok işte eğilmeden mobilya kenarlarını, altları falan.
Şöyle.
Hatta şunu da yapabiliriz. Örümcek ağlarını da bununla çok rahat süpürebiliriz.
Evet, yüksektekiler için gayet rahat oluyor. Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle ya. Ve bu duvarı da çizmez. Yani hani boyaya falan da zarar vermez. Şurayla bunu da kullanabiliriz.
Şöyle.
Aynen. Burayı zaten çıkardıktan, ters çevirdikten sonra normal başlıklarımızı takıp aynen istersen bir gösterelim onu.
Başlıklarımızı da takınca olayım şöyle, şu şekilde.
Rahat bir şekilde temizliğimizi yapabiliriz.
Şu şekilde. Gayet şık bir tasarıma sahip, gayet kibar duruyor. Ürünümüzün bir de duvar askı aparatı mevcut. Ve aynı zamanda bu duvar askı aparatına şu şekilde şarj kablosu da takılabiliyor.
Çok da pratik gibi duruyor.
Evet, askıdayken şarj olmasını sağlıyor. Gayet pratik ve ürünümüzün yer kaplamamasını sağlamış oluyor.
İstersen askı aparatını da takalım, gösterelim. Bu arada ben şundan bahsedeyim.
Tabii.
Lityum iyon bataryaya sahip cihazımız.
Alayım istersen.
5 saat şarj ediyoruz. 80 dakikada kullanım sağlıyoruz. Tabii bu 80 dakika kullanıma bağlı 80 dakika. Yani normal kullanımda 80 dakika ama işte turboda bu muhakkak düşecektir.
Şu şekilde. Daha düşük olmuş olacak turboda.
Bir yere sabitlersin.
İstiyorum. Şöyle.
Oradan hem şarj edersin hem de çok kalabalık gözükmez ortalıklarda, oraya takılabilir.
Bu duvara sabitleneceği için şu şekilde. Yani sabit bir yeri olmuş olacak en azından. Bu arada Sibel, sana şunu da sormak istiyorum. Birçok ekipmana sahip bir ürün kimlerin daha çok işine yarar?
Bence herkese hitap ediyor. Kampa gidiyorsun, işte kampta kullanabilirsin. Neticede bu bir şarjlı süpürge. Hani bir enerji istemiyor. Şarj edip götürüp kullanabilirsin.
İşte hayvanseverler özellikle gerçekten çok detaylı birçok başlığı var. Turbo başlıklarıyla çok rahat koltuk yatak temizliği yapabilir. Arabası olanlar kullanabilir. Hemen al götür, arabanı süpür gel.
Evet. Bir de aklıma.
Benim gibi kabloyu hiç sevmeyenler kullanabilir. Çünkü ben lafını böldüm.
Evet.
Peşimden işte dolanıyor ya süpürge, kablolu bir süpürge. Bu beni çok rahatsız ediyor. Hemen bir yere kırıntı döküldü.
Aynen öyle, pratik.
Hemen onu süpür. Çok pratik. Öğrenciler kullanabilir, yaşlılar kullanabilir.
O zaman kısaca şöyle diyebiliriz. Geniş bir kitleye sahip. Birçok özelliklerinde herkes kullanabilir.
İstersen şöyle yapalım. Biraz deneyimleyelim ürünlerimizi.
Deneyimleyelim mi? Olur.
Genelde biliyorsun bilgisayarın başında abur cubur yiyoruz. İşte klavyenin arasına dökülüyor.
Hı hı.
Bu beni çok rahatsız ediyor mesela.
Evet, bunun da nasıl bir performans sağlayacağını görmüş oluruz en azından bu ürünü istersen.
Görmüş olalım. Sen dene istersen göster.
Şu şekilde normal modda.
Şu an oldukça kirli arası.
Hı hı.
Yani normalde al burayı.
Var zaten bu da.
Çok turboda alma.
Normal modda bile bayağı temizledi ama aradakileri tam alamıyor. Şöyle yükselteceğim.
Bir tık yüksel.
Aynen. Bu da turbo mod. Şöyle.
Çok da güzel temizledi.
Evet.
Bak fırçaları sayesinde hem aynı zamanda çok çizdirmiyor da, yani klavyene zarar da vermiyor.
Bu arada fırçaların şöyle de bir avantajı var. Kirleri böyle dağıtarak daha iyi çekmesini sağlıyor. Onu da fark ettim. Şu aralara girip.
Tabii hareket ettirdikçe.
Aynen. Normal modda tekrar deneyeceğim. Şöyle turbo mod.
Evet, güzel. Oo. Buradan da gayet güzel temizledi.
Geldi o.
<laughs> Gerçekten hiçbir şey bırakmadı. Bir sürü cips kırıntısı vardı ama hepsini neredeyse güzelce temizledi.
Şöyle.
Bu arada buradaki bu led göstergesi sayesinde de enerjimizin ne kadar kaldığını da görebiliyoruz.
Kaç kaldı bilmiyorum.
Gayet güzel süpürdü bence.
Evet, çok pratik. Aynı zamanda sert zeminde de şu olay çok güzel, çizmeden her işimize yaramış oldu.
Aynen. Yani bu fırça olayı gerçekten çok güzel. Teknolojik aletlerdir, klavye gibi mesela onda da kullandık. Hiçbir şekilde zarar vermeden, çizmeden gönül rahatlığıyla temizleyebiliyorsun.
Çizmeden. Evet. Hadi bu ürünümüzü bir de farklı yüzeylerde deneyelim.
Deneyelim.
Evet, erkekler de temizlik yapsın diyoruz ve temizliğimize başlıyoruz. Süpürgemizi.
Bir an önce başlasan çok iyi olur çünkü gerçekten yerler inanılmaz pis.
Sibel, keyfin yerinde bakıyorum da.
Keyfim çok iyi, <laughs> seni seyredeceğim süpürürken.
Öncelikle LED ışıklı başlığımızı denemek istiyorum. Oo. Bir uçağın piste inişi gibi değil miydi?
Evet. <laughs> Bak gömülenleri bile nasıl süpürüyor fark ettin mi?
Bir de normal modda.
Tek çekişte hepsini aldım resmen.
Evet, bir de normal modda. Az önceki turboydu. Normal modda da çekiyor.
Koltukta da ben turbo modda çalıştıracağım Cevat.
Hı hı.
Şöyle göstermek amaçlı. Bak.
Ben senin için bu aparatı da hazırladım. Bir köşeyi bununla alalım istersen.
Evet, köşeleri onunla halledelim. Şu hiçbir şekilde.
Aynı zamanda içerisinde dönen fırça da kılları, tüyleri kolaylıkla almasını sağlayacak.
Aynen. Bak zaten sardı benim saçlarımı.
Evet, saçlar.
Bak şöyle göstereyim.
Turbo modda mı şu an?
Şu an turboda çalışıyor.
Bir düşürür müsün?
Şimdi bir de hem silme hem süpürme olan aparatımızı deneyimleyelim.
Mop başlığımızı deneyelim.
Aynen öyle.
Bunu hemen şöyle çıkardık. Şurada bir su haznemiz var. Burayı hemen şöyle açıyoruz.
Hangi yöne giderse gitsin iki yönde de öncelikle süpürüyor, sonra siliyor.
Nasıl Cevat? Evet. Gayet iyi siliyor. Çok da ıslaklık bırakmıyor değil mi sanki?
Evet. Herkesin işine yarayabilecek güzel bir ürün tanıttık.
Ürünü satın almak için teknosa.com ya da Teknosa mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sana şunu sormak istiyorum. Bu süpürgeye kimler sahip olmak ister? Hani kimlerin daha çok işine yarar? Bu başlıkları kimler kullanmak ister? Bu konuda ne gibi bir şeyler söylemek
O kadar öyle bir sordu ki halk benden cevap bekliyor.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirim, kanala abone olmayı biz öyle yapıyoruz.
Tamam, öyle yapalım.